Birinin senden hoşlanıp hoşlanmadığını anlamanın üç hilesi var. İlki, ayakların yönü yalan söylemez. Konuşurken ayak parmakları sana dönükse bilinçaltı orada kalmak istiyor demektir. Tersi ise kaçmak istiyor. İkinci hile, göz bebekleri. Hoşlandığımız birini görünce göz bebekleri anında genişler. Bu kontrol edemediği bir tepki. Üçüncüsü ve en tuhafı, nefes ritmi. İlgi duyan kişi sizin nefes ritminize senkronize olmaya başlar. Psikologlar buna mirroring effect diyor. Bu, kişinin size bilinçaltında yakınlık duyduğunun müthiş bir ipucudur. Bu hileleri hemen test et. Peki sence bu hilelerden hangisi en işe yarar olanı? Yorumlarda o kişiyi etiketle ve hileyi test etmesini söyle.